Otomobilimizi park ettik. Allah'ım sana emanet dedik. Sabah kalktık ki arabanın her tarafında bir takım sıkıntılar var. Bu neyin işareti olabilir?
Bu kişinin Allah'a güveninin, tevekkül güveninin eksik ya da zayıf olduğunu göstermez. Çünkü insanın başına bazen ummadığı, beklemediği felaketler, musibetler gelebilir. Bu da bir imtihan vesilesidir. Ee, şöyle söylenebilir, belki bazı yaptığımız kusurlar, eksikler buna neden olmuş olabilir. Veya hiçbir eksik kusurumuz olmasa bile Cenab-ı Allah bize bir mesaj da vermiş olabilir.
İmtihan olarak da değerlendirebiliriz.
Tabii yani sen arabana bu kadar bakın, araba çizildiği zaman insan ne yapıyor? Üzülüyor. Yani malı çizildiği zaman, hele, hele aracı çizildiği zaman ne yapıyor? Üzülüyor. Allah insanlara bir mesaj vermiş olabilir. Yani mala mülke bu kadar değer verme. Bu bir maldır. Dünya hayatının bir süsüdür. E sen önemli olan Allah'ın kalbini kırma veya insanın kalbini çizme gibi bizlere bir mesaj yüklemiş de olabilir.
Eyvallah hocam. Ali Bey'in ikinci sorusunu soracağım. Bora Bey tevekkül konusunu sormuş. Tevekkülü nasıl anlamalıyız? Kıymetli hocam izah eder mi? Selam ve dua ile Çanakkale'den muhabbetler demiş.
Tevekkül bir kulun kul olarak, insan olarak üzerinde olan yapması gereken hususları yaptıktan sonra, yani insani olarak yapması gereken hususları yerine getirdikten sonra tam olarak ve bütün tedbirlerini aldıktan sonra geri kalan hususu, yani ben artık bütün tedbirlerimi aldım, bir şey olmaz, başıma bir sıkıntı gelmez ya da malıma bir sıkıntı gelmez demeyip e, Cenab-ı Allah'a havale etmesidir.
Hı.
Yani Rabbim artık ben elimden gelen bütün sayu gayreti gösterdim, gerisini sana havale ediyorum demesidir. E, böyle olmadığı zaman eksik tevekkül yapılmış olur. Bir kişi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip şöyle demiştir. Ya Resulallah, ben e, deveyi, devemi e, salıp da mı Allah'a tevekkül edeyim, yoksa devemi bağlayıp da mı Allah'a tevekkül edeyim dediği zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gayyid ve tevekkel. Önce deveni sağlam bir kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et demek suretiyle tevekkülü nasıl anlamamız gerektiğini bizlere en veciz bir şekilde ifade buyurmuşlar.
Allah razı olsun hocam.